Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle mahallemizi tanıtma videosu çekeceğim. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, burası gördüğünüz gibi bizim mahallemiz. Yaşar Doğan Mahallesi. Sen Don'dayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda çok saat dokuz dokuzu geçiyor. Ben de dedim ben dedim böyle video açayım. Başlıyoruz arkadaşlar. Burası bizim mahallemiz gördüğünüz gibi. Burası böyle mahalle kutu gibi bir yer. Böyle öyle arkadaşlar işte mahalle kutu gibi bir yer. Sizden mahalle kutu gibi bir yer arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle geliyoruz. Asıl mahalleye daha gelmedik. Buradan şimdi benim oturduğum evin oraya gideceğiz. Oturduğum evin oraya gideceğiz. Bakalım. Gördüğünüz gibi burası apartmanlar böyle kutu gibi mahalle yani. Gördüğünüz üzere. Şöyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar. Kanal sizleri seviyorum. Şu anda benim doğdu, doğup büyüdüğüm evin oraya gideceğiz. Ve videoyu ve videoyu orada bitireceğiz arkadaşlar. Videoyu orada bitireceğiz. Videoyu orada bitireceğiz. Videoyu orada bitireceğiz arkadaşlar. Videoyu orada bitireceğiz. Gördüğünüz gibi videoyu orada bitireceğiz. Şu anda çok yaklaştık, geldik. Videoyu orada bitireceğiz.
Oo.
Arzu.
Abimiz hayırlı olsun. Yeni telefon almış.
Gördüğünüz gibi böyle bir doğup büyüdüğüm ev burası arkadaşlar. Doğup büyüdüğüm ev burası. Bura mahallenin gençleri. Doğup büyüdüğüm ev burası arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoya beş yüz like gelirse devamı gelecek. Sizleri seviyorum. Takipte kalın.